Aha. Hemen şuradan bir etkileşime geç. Tommy Gun nerede Tommy Gun? Ha, şuradan Desert Eagle almamız lazım.
O ses ne ya?
Adam bir şey yapıyor da pompalı tüfek aldı lan herif.
Kulağımı mahvetti ya.
Aha. Şey düşmüyor. Deagle düşmüyor. Ay Allah kahretsin ya.
Pompalı düşüyor. Aa şurada Deagle var arkanda.
Nerede? Ha. Aa, bu Deagle değil ki.
Değil mi?
Yok.
Bu elde demek ki şeye denk geldik. Pompalıya denk geldik. Tamam.
Ben bir şey yapabiliyor muyum burada?
Böyle bir şey yapabiliyoruz mu? Lahana. Eyvah.
Bak bu herifte şey var ha.
Ne var? Oo. D B S. Bunlar niye atladı hemen ya?
Koş koş koş. Geliyorlar. Geliyorlar, beni bırak.
Cam basacak da hiçbir şey yok arkadaş. Gireyim, gireyim bir şey yapayım.
Aha adam çıktı yukarı. Aa geldiler. Zombiler geliyor.
Aa bir yerden kapı kırıldı.
Bak bunlar akıllı oynuyor ha.
O ne lan?
Bu ne lan? Cam vuramıyoruz buna.
O zaman bunu şey yapanı vurmamız lazım. Bak o gitti yukarıda onu vurdu. Onları tutan neyse onu vurdu.
Bu etrafıma bir toplansana. İyileştirme kimyasalı diye bir şey var. Acaba can mı arttırıyor? Kaçsanıza bir.
Evet.
Hı. Neydi lan öyle?
Ben ölüyorum galiba.
Adamın çipini aldım da.
Domates sosu mu? Barut kutusu mu?
Yok. Ha, barut kutusu aynen.
Var. Oğlum bu niye gitti ya?
Versene bana barut kutusu. Bana barut kutusu vermen lazım.
Vereceğim de geliyorlar.
<clears throat> Gel gel buraya gel.
Çıkamıyorum. O ne lan?
Tamam bırak. Adamlar sis attı. Barut kutusu lazım bana. Aa, bana bir şey oldu lan. Hı.
Yok o sis neyse hareket ettirmiyor bizi.
Tamam, barut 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 barut.
Atıyorum, attım.
Tamam güzel. Hadi girelim. Aa, molotof atıyorlar lan.
Ee, adamı çağırabildin mi?
Yok çağıramadım ben. Çağırma yeri yok.
Allah geliyorlar, dikkat edin. <laughs> Aklım çıktı ya arkadaş, bu nedir? Karnımız da acıkıyor herhalde ha yavaş yavaş. Allah belanı.
Ha, geliyor geliyor adam hazırlandırdı.
Al. Çok güzel.
Mikrofonu nasıl açıyoruz lan? Burada konuşuyoruz. Mikrofon da buradan mı?
Ko- Kontrol T olması lazım. Dur ben şu bir şeyler yemem lazım.
T. Heh, buradan buradan tamam.
Lahana da hiçbir şey vermiyormuş. İyi, maviye döndü canım. Sen de ye bir şeyler bak.
Şuraya bir gelin de iyileştirme şeyi atacağım.
İyileştirme ayrı. Gelenler var, gelenler var.
Gel Talha. Talha geri gel.
Oğlum bu ne?
Gel geri gel. Geri can topla şuradan gel.
Şu jeneratöre ne yapacağız?
Yakıt dolduracağız. Onun için yakıt lazım.
Hiç benzin bulamadık ki. Arkadaşlar bu da yapıştırıyor gidiyor ki. İnsan bir şeyler arar hep. Zombilerle kapışıyoruz. Hiçbir şey aramıyor.
Türk bu. Türk bu zaten. Kaç ömründen kaç. Adam belki biliyordur şeyi. Mevzuyu.
İşte biliyor gibi davranmıyor. Buradan git diyor.
Ha dur dolduruyor. Tamamdır. C dört var. Atayım mı buraya?
Ananı avradını. Evet ben yokum galiba. Benim hiç canım yok ha. Ha içeride var birileri. Şurada.
Gel Talha kaç.
Ben düştüm.
Aa bana bir şey oldu.
Bir şeyler yemem lazım.
Benim de ya.
Geliyorlar galiba.
Ha gel, burada bandaj var, gel koş. Talha yanıma gel. Bandajı atayım dur. Zombi, zombi geliyor.
Ben düştüm.
Düşmedin daha da düşeceksin. O ne lan? Lan barut kutusunu adama bıraktım. Bak sırf seni kaldırayım diye.
<laughs>
Al bunu. Bak bandaj var beş tane. Bas hemen.
Oğlum bassana şunu ya. Ben burada tek kaldım. Ben yine düştüm.
Sen yine ne oldu sana ya? Tedavi et diyor.
Yapıştırıcı var.
Bu adam şey yaptı.
Bir durmuyor yerinde ya. Ben yine sıkıştım burada ya.
Oo.
Basit yapıştırıcı mı?
Basit yuvarlak yapıştırıcı.
Bomba geldi.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Sıkıştım. Bana ne oldu?
Dur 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 dur. Var mı basit yapıştırıcı?
Basit yapıştırıcı bir tane var.
İki tane.
Al attım. Burada.
Yok, basit yapıştırıcı değilmiş lan o zaman. Ne bunun adı?
Güçlü yapıştırıcı da var.
Dur bakacağım, söyleyeceğim.
E ben hızlı koşamıyorum ama şu an.
Yuvarlak bant lazım. Şu yuvarlak banttan iki tane var mı ya sizde?
Bende yuvarlak bant hiç yok.
Aynen.
Al. Bak verdi adam.
Eyvallah, geliyorum hemen.
Ki benzin bidonu topla. Bir benzin bidonu daha toplamamız lazım.
Acıktım ben ya, yine yemek yiyeceğim. Hala gidip aktifleştirmesene oğlum hayvanları. Ha ben zararlı tedavi.
Bu ağzında bomba var.
Hala geri gel. Gel içeri gir, içeri gir.
Girdim girdim. Aa biri bayıldı. Arkanda dikkat et.
Ya arkamda durma bari ya. Tamam.
Hala niye öndesin hacı?
Uh. Ya. Bu da var ya duruyor duruyor sonra gidiyor.
Herif yandı lan.
Kim atıyor onu ya? Jeneratör var. Bu benzin kimde ikinci benzin acaba?
Benzin ben de aç- çalıştırayım mı?
Çalıştır çalıştır.
Tamam.
Aa bizimkileri indiriyor. Sen bir şeyler ye bir şeyler. Vereyim sana çorba al. Al yanına çorba attım bak bir tane.
Kaçın.
Gel buraya.
Kaç kaç kaç.
Ben nereye sıkıştım Allah aşkına?
Hadi gel.
Sana sana çorba atmıştım onu al.
Tamam gel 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 önce bir gel.
Ulan kaşla göz arası çorbayı almışlar.
Canın yok. Aşağı ineceğiz, gel gel aşağı ineceğiz geri.
Tamam geliyorum, dur bir şeyler topluyorum burada.
Burada bizim mermiler bizi işliyor mu?
Yok işlemiyor. İşliyor olsaydı ben şu an bütün takımı baydıydım.
Tamam.
Hep önüme geçiyorsun. Aa, bir jeneratör daha var. Ne varsa toplayın.
Gel gel geri kaç.
Kaçamadım.
Aha ne oluyor lan sana?
Be- beni kucağına aldı.
Patlayacak bir şey lan bu da. Adam öldü yine ya. Bizim Türk de öldü.
Ey, o da bayıldı. Ben hala yerdeyim.
Sen enfeksiyon geçirdin şu an.
Bir saat şarjör değiştiremiyor ya.
Aa canlandırma attı lan.
Çip alamadım işte.
Adamın çipini alsanıza. Niye almıyorsunuz?
Gittim almaya çalıştım, alamadım.
Daha bende de benzin varmış lan.
Tamam gel. Mer- benzini koyacakmış, merdivenin yukarı çıkacağız. Ne yapıyorsun?
Benzini koydum.
Böyle ha, çalıştır jeneratörü.
Bu ne lan, büyü yapar gibi.
Koş.
Geldi. Ben kaldım bunların arasında.
Hala hareket etme, tedavi ediyorum seni. Gel bir yanına da. Gel seni tedavi edeceğim.
Etmedin ama.
Gel yanıma gel.
Arkamda bir şey var.
Bu adamı tekrar canlandırabiliyoruz mu? Zaten çıkmış zaten.
He. Ya bunu çalıştırdıydık zaten. Siz neredesiniz? İndiniz aşağıya değil mi?
Yok yanındayım ben de. Barut lazım ya bana.
Al barut. Var mı bakayım bilmiyorum.
Dur geliyorlarmış.
Yokmuş. Barut yokmuş. Nerede geliyorlar?
Karşıdan gelecek.
Aç kalmayız büyük ihtimalle. yetmiş bir zombi kalmış. Yanıyorum.
Heh. Nasıl bir seçenek? Sakın onların bit iptal olmasın ha son dakikada. Girme en, en kötü. Ötekine git.
Ben bir bandaj sarıyorum, geliyor. Geliyor. Oğlum bu nedir ya? Adam iki yüz altmış bir tane öldürmüş şey.
Hı?
Zombi. Aha burada zombiler var. Ben de diyorum ki niye öldüremiyorum? Öldüremem tabii. Hep benim önüme geçiyor.
Hala geri gel.
Vay arkadaş.
Ha düştü.
Öldüm.
Tala Tala.